Evet sevgili izleyicilerimiz, fuardan tüm hızıyla sizlere görüntüleri aktarmaya devam ediyoruz. Şu anda da Actimo'nun yanındayız. Yanımızda Actimoo Satış Direktörü Hakan Ülgey Bey'le, Ülgey Bey'le beraberiz. Kendisi zooteknist, ziraat mühendisi. Öncelikli olarak onun değerli bilgilerinden faydalanarak bir e, sohbet gerçekleştireceğiz. Hakan Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, öncelikli olarak sizlere, yani aynı sektörden olduğumuz için hayvancılık sorunlarını konuşarak başlamak istiyorum. Türkiye'de, Türkiye'deki çiftliklerde yaşanan sorunlar nelerdir ve Actimoo olarak onlara nasıl çözümler üretiyorsunuz?
Türkiye'deki yetiştiricilerimiz hayvan sağlığı, bakım, üreme ve besleme konularında bir takım problemler yaşamaktadırlar. Biz bu üreme problemlerinin içerisinde kızgınlığı doğru ve zamanında yakalamaya yönelik bir çözüm e, önerimiz var. Çözüm üreten bir ürünümüz var. Aslında üreme sadece Türkiye'de değil, dünyada bir problem. Üreme zamanını doğru ve zamanında yakalamak. Actimoo kızgınlığı doğru ve zamanında yakalayarak yetiştiriciye doğru tohumlama saatini üç S M S, üç yetiştiriciye üç S M S yöntemiyle doğum aktivitelerini ölçen ve bunu bir algoritma ile hesaplayarak doğru tohumlama saatini bildiren e, bu sistemin yaptığımız uygulamada altı saatlik proestrus dediğimiz ön kızgınlığı yakalayıp yetiştiriciye bilgi vererek asıl kızgınlık olan on saatlik dönemin sekizinci saatine hedef veriyoruz. Bu saate uyan yetiştirici yapılan doğru bir tohumlamayla e, hayvanının gebe kalmasını sağlıyor. Dolayısıyla yılda bir bu sistemle yılda bir e, gebelik mümkün olacak. Yılda bir buzağı alma mümkün olacak. Türkiye ortalaması beş yüz yirmi gün. Biz bunu üç yüz altmış beş güne, en kötü ihtimalle dört yüz günün altına çekmeyi hedefliyoruz. Bu konuda yetiştiricilerimize iyi bir hizmet verdiğimize inanıyoruz.
Hayvancılık noktasında e, biliyoruz ki buzağı alımı çok zorlayıcı. Yani çiftlikler e, iki yılda bir bile buzağı aldıklarında e, mutlu hissediyorlar kendilerini ama esas noktanın bu olduğunu biliyoruz. Bu kızgınlığı e, bu cihazla yakaladıktan sonra e, bu sorunu çiftçiler daha iyi nasıl ilerletebilir? Yani kızgınlığı çözdük, yakaladık ama tohumlamada yaşanan problemler de engelleyebilir mi döl tutmasını?
Şimdi tabii hayvanın genel fizyolojik durumunda kontrol ettikten sonra e, bunu değerlendirmek lazım. Bizde dediğiniz gibi çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Uzun süreli e, gebe kalmakta problemler yaşanan işletmeler var. Mesela bir işletmemiz e, Manisa Gördes'te altı aydır bir türlü kızgınlığını yakalayamadığı bir hayvan için Actimoo taktıktan sonra bir S M S geliyor. Veteriner hekimini çağırıyor. Veteriner hekim bu hayvanın kızgın olmadığını söylüyor. O da S M S geldikten sonra bir kontrol etmesi gerektiğini rica ediyor. Elini attığında veteriner hekim kontrol amaçlı çok temiz bir cara akıntısına karşılaşıyor. Ee, içeriden yaptığı kontrolde foliküllerin çok iyi olduğunu anlıyor. Ve bu ürünün doğru tohumlama saatini verdiğini söylüyor. Bu da yetiştiricinin daha fazla ürün almasına bir etken oluyor. Gizli kızgınlığı yakaladığımız gibi gece kızgınlıklarında da çok başarılıyız. Yetiştirici genelde gece yakalayamıyor kızgınlığını, takip ediyor.
Evet.
Yetiştiricinin yaptığı genel uygulama şu: sabah gördüğü hayvanı akşam tohumluyor, akşam gördüğü hayvanı sabah tohumluyor. Ancak sabah gördüğü hayvan belki gece on ikide birde bu kızgınlık başlamış oluyor. Akşam yaptığı tohumlama bu süreyi kaçırmış oluyor. Boşa giden bir tohum, boşa giden bir sperma israfı gerçekleşiyor.
Bir de alışkanlık var değil mi? Yani bir hayvanın belirli kızgınlık görüntüleri vardır. Bu görüntüleri gören üretici der ki evet bu hayvan kızgın, tohumlama yapabiliriz. O andan itibaren sıfırıncı olarak alır orayı, oradan baz alır. Bu da döl tutmayı çok e, geciktiren durumu oluşturduğunu düşünüyorum.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Dediğim gibi biz ön kızgınlığı yakalayıp S M S attığımız için asıl kızgınlığın sekizinci saatinde hedef aldığı, hedef aldığımız için veteriner hekimler burada çok güzel foliküller yakalıyorlar ve doğru tohumlamayla kızgınlığı yakalıyoruz. Tohumlama kısmına karışmıyoruz.
Evet.
Doğru tohumlamayla e, hayvan gebe kalabiliyor. Bu da yetiştiricinin bir kızgınlığı kaçırmasının maliyeti günümüz şartlarında üç bin üç bin beş yüz lira. Bizim ürünümüz yerli ve milli bir üretim. Türkiye'de üretiyoruz biz bunu. Dolayısıyla fiyatımız çok cazip. Bir kızgınlığı kaçırmanın bedelinin bile yarısına, üçte ikisine bu ürünü alarak kendi ekonomisine de katkıda bulunuyor. Ülke ekonomisine katkıda bulunuyor. Ülkede buzağı sayısının artmasına katkıda bulunuyor. Bizim ürünümüz ayrıca değiştirilebilir bir ürün. Hayvana taktıktan beş gün. beş gün hayvanı tanıyor bizim ürünümüz. Hayvan bazlı çalışıyor. beş günden sonra ilk yakaladığı kızgınlığı S M S'le bildirim veriyor. Diyelim beş günde hayvanı yakaladı. onuncu gün kızgınlık geldi. Attı tohumu. yirmi birinci gün bir sonraki dönemde S M S gelmedi. otuzuncu gün bir ultrason muayenesi yaptı. Gebe kaldığını anladı. Bu süreç kırk beş gün sürüp de bu hayvanı çıkartıp bu tasmayı çıkartıp başka hayvana takabilir. Bu noktada sekiz tane hayvan gezdirebilir yılda.
Hmm.
Eğer yok otuz günlük muayene benim için yeterli değil, ben altmış günlük muayeneyi baz alırım diyorsa altmış günde çıkartıp başka hayvana takarsa altı hayvan gezdirebilir. Yok doksana kadar embriyonik atıklar daha fazla oluyor, ben doksanı baz alırım diyorsa dört hayvan gezdirebilir. Yani sürüsündeki hayvanların tamamına Bu Actimo'yu almasına gerek yok. Biz zaten öyle tavsiye etmiyoruz. Üç yarısına, üçte ikisine bunu alması, değiştirilebilerek kullanması hem işletme ekonomisi açısından hem ülke ekonomisi açısından gayet uygun olacaktır.
Gruplandırma yapması gerekiyor. Yani o çiftliklerde işte kuru dönem, e, gebelik süreci, bu gruplandırmaya girmesi gerekiyor.
Tabii çiftlikler bu gruplandırmayı zaten yapıyorlar.
Hı hı.
Hayvan, mesela ineklerde hayvan doğurduktan sonra çiftlik kendi standardında kimisi kırk beş, kimisi altmış günden sonra tohumlama yapıyor. Tohumlama yapacağı standardı belli olan işletme yapacağı noktadan beş gün önce bu ürünü takarsa beş gün hayvanı tanır ürünümüz. Ondan sonra ilk yakaladığı kızgınlığa tohumunu atar. Doğru tohumlamayla da yılda bir buzağı elde edebilir.
Yani peki merak ettiğim bir soruyu soracağım. E, diyelim ki ben küçük bir işletmeyim, üç tane ineğim var e, ama buzağı alarak sürümü genişletmek istiyorum. Bunun için de Actimo'dan faydalanabilir miyim? Bir küçük işletme için de işletme sayılamayacak kadar küçük bir aile işletmesine de e, ekonomik gelir mi Actimoo?
Güzel bir soru, teşekkür ederim. Şimdi bizim bir reader'ımız var, bir de tasma dediğimiz boyuna takılan aktivite metrelerimiz var. Bir reader yüz tane tasmayı okuyor. beş yüz metre yarı çapında bir kilometre alan çapındaki alanda yüz tane tasmayı okuyabiliyor. Bizim küçük büyük işletme ayrımımız yok. Bizim için yetiştiricinin hepsi kıymetli. Biz yetiştiricilerimizin hepsine hizmet veriyoruz ve arka planda bizim çalışan bir ekibimiz var. Onlar bütün e, grafikleri, analizleri, gelen S M S'leri kontrol ediyorlar. Gerektiği noktada yetiştiriciyi uyarıyorlar. Sürekli çalışan güzel bir ekibimiz var. Bir tane de alsa bir reader okur, yüz tane de alsa bir reader okur. Üç tane almak ister, beş tane almak ister, on tane almak ister, yüz tane almak ister. Biz bunların hepsine hizmet veriyoruz. Bütün yetiştiricilerimizin yanındayız. Büyük küçük ayırmıyoruz.
Çünkü böyle şeylerde genellikle ekipmanlarda e, küçük çaplı üreticilerimiz, aile işletmeleri daha geride kalıyorlar. Yani e, ekonomik olmayacağını düşünüyorlar ama böyle çalışmalar aslında onların hem gelirlerini hem de ekonomilerini daha da arttıracağını düşünüyorum. Peki e, şöyle, şunu da sormak istiyorum son olarak. Ürün gamımızda başka hangi ürünlerimiz var Actimo'da?
Actimoo sisteminde bir de Masti Pro diye bir ürünümüz var. Bu da süt sağım ünitesine monte edilen bir ürün. Oradan süt geçerken mastitis varsa, bu da hayvan sağlığına yönelik bir ürün. Eğer hayvanda mastitis varsa başlangıç aşamasında bu ürünü yakalıyor. Ee, orada üç tane uyarı düğmesi var. Mavi yanarsa süt geçerken normal hayvanda bir sıkıntı yok. Sarı yanarsa bir kontrol edilmesi gerekiyor. O sarılar genelde iki üç gün sonra kırmızıya dönüyor çünkü. Kırmızı yanarsa başlangıç aşamasında kesin mastitis var.
on gün sürecek bir mastitis tedavisini bir kremle, bir iğneyle halledilebilecek duruma getiriyor bu sistem. Hayvanlarımız çok değerli. Bakın bugün e, bir gebe düve fiyatı bile hastalıktan harici işletmelerde oldukça yüksek hale geldi.
Evet.
Mastitis hayvanların memesini körelterek bazen meme bazında, bazen hayvan bazında hayvanın deforme olmasına neden olabiliyor. Hayvanlar çok kıymetli. Geçen bir işletmemize de Mastipro verdik. Ee, ilk sağımında yakaladı. Teşekkür etti. Yani benim bir mas-, mastisli olan ineğim var. on gündür süt alamıyorum.
Hı hı.
Adam kırk litre süt alıyor günlük. on günde dö-, dört yüz litre süt, on liradan dört bin lira para kaybı var.
Evet. Para yapıyor. Evet.
Mastipro'yla bir iğneyle bir kremle ben bunu geçirdim. Çok teşekkür ederim diye de bizimle iletişime geçti.
Hakan Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok keyifli bir sohbetti. Son olarak üreticilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizlere ben bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, üreticilerimizin tabii hay-, büyükbaş hayvancılık üretiminde yaptıkları çalışmalarda başarılar diliyorum öncelikle.
Her noktada özellikle takip etsinler değil mi teknolojiyi?
Tabii tabii yani teknolojiyi takip etmek çok önemli. Yani bunu büyük küçük diye ayırmasınlar. Küçük işletmelerde takip dediğiniz gibi daha zor olabiliyor. Teknolojiden fararla-, yararlanmaya, e, gayret etsinler. Bunlar çok pahalı ürünler değil. Dediğim gibi bir yakaladığınız kızgınlıkta ürünlerin fiyatını çıkarabiliyorsunuz. Bir yakaladığınız mastiste ürünün fiyatını çıkab-, çıkarabiliyorsunuz. Ülkemiz için faydalı olacağına inanıyorum ben. Tüm yetiştiricilere kullanmalarını tavsiye ediyorum. Diğer teknolojik ürünlerden de faydalansınlar. Teknolojiyi yakından takip etmek ülke yetiştiriciliğini geliştirecektir. Bu da ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, Hakan Bey ile kıymetli sohbetimizi gerçekleştirmiş olduk ve değerli bilgiler verdi bizlere. E, fuardan görüntüleri tüm hızıyla sizlere aktarmaya devam edeceğiz.